O kemiğin de koruyor olması. Çünkü orası çok riskli bir bölge. Kırıldığı zaman ya da
Arama kurtarma çalışmalarında çok büyük katkı verdiler, çok faydalı oldular. Birçok vatandaşımızı göçük altından canlı olarak kurtardılar. Hazır bir sürü arama kurtarma elemanlarımızı yetiştirmenin çabası ve gayreti içerisindeyiz. Bu 2025 yılında devam edecek, sayılarımız artacak. Dolayısıyla madencilerimiz zaten çok başarılı bir arama kurtarma faaliyeti gösterdiler. Bunu daha nitelikli, daha kaliteli ve hiçbir eksikleri olmayan bir noktaya taşımak istiyoruz. Hayatları bizim için de çok değerli, çok kıymetli. Onun için bütün çalışanların eğitimlerini tam olarak, iş güvenliği eğitimlerini tam olarak almış, tedbirlere riayet eden bir ortamda çalışmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu konuda gerek işçilerimizin gerek işverenlerimizin farkındalıklarını artırmaya çalışıyoruz.
Sayın Bakanım, burada da hepsi. Burası kimyasal mıymış? Kimyasal, kimyasal başkanım. Doğru cihaz kuşanıyor mu? Doğru müdahale yapıyor mu? Doğru burada arınma çadırı var. Bütün en ince ayrıntısına kadar bak şeyde. Bir checklist var hakemlerin elinde. O
Genel bilgi verebilir misiniz lütfen?
Yani biliyorsunuz madenin kanunda da tanımlanmış grupları var. Her ruhsatın arama sürelerinin gruplarına göre veya işletme süreleri farklı farklı. Çünkü bazı madenlerin aramasıyla ilgili süreç daha uzun olabiliyor. Bazılarınki daha kısa olabiliyor. Dolayısıyla herhangi bir arama ruhsatı verildiğinde o ruhsatı alan kişilerin arama dönemi içerisinde bu faaliyetlerini icra edip bitirebileceği bir süresi var.
Kendisinden kaynaklanmayan bir sebep olmadığı sürece bu süre içerisinde bu arama faaliyetlerini yapması gerektiği ölçüde yapmayan kişilerin süresi tamamlandığında ruhsat süresi de tekrar sonlandırılıyor. Bunun amacı madenler tabii netice itibarıyla ekonomiye kazandırılması gereken devletimizin bir kaynağı. Herhangi bir kişinin bu ruhsatları alıp da üzerine düşen arama veya daha sonraki işletme faaliyetlerini yapmaması, dolayısıyla bunun ekonomiye kazandırılmasına engel olmasını önlemek lazım. Makul süreleri veriliyor ruhsat sahiplerine. Bu makul süreler içerisinde herhangi bir faaliyette bulunmadığı takdirde de ilgili birimimiz MAPEG tarafından ruhsatlar sonlandırılıyor. Hakeza işletme ruhsatlarında da üretim yapması gereken asgari miktarlar var. Kendilerinin beyanlarına göre de oluşabilen. Belli süre içerisinde bu üretimi yapmadığı takdirde de resen ruhsatlar sonlandırılabiliyor. Dolayısıyla amacımız maden kaynaklarının gerçekten bu kaynağı ekonomiye kazandıracak kişilerin elinde olmasını temin etmek. Bunun amacı o.
Bir iki sorum var. Birincisi bu şey bor madeni ile ilgili, bor madeninin daha doğrusu yan ürünü olarak deterjanlar vardı ve kamuoyunda da halk tarafından da bayağı tutmuştu bu ürünler.
Evet. Aha.
Yani biz de mesela çok gayet güzel kullanıyorduk. Şimdi bilmiyorum, göremiyoruz onları. Orada bir sıkıntı var mı?
Yani yok, hiçbir sıkıntı yok.
Özellikle insan hayatına sıkıntısı olduğuna dair sanırım Almanya'dan mı bir yerden bir rapor geldi diye bir şeyler konuşuldu.
Yok.
Nedir durum?
Öyle bir rapordan açıkçası bilgim yok. Duymadım ben açıkçası. Üretmeye devam ediyor Eti Maden. Pazarlamayı daha yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Yani daha iyi pazarlama stratejileri geliştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla pazarlama ayağına biraz daha ağırlık verip vatandaşımıza bu ürünleri daha yaygın bir şekilde ulaştırmanın gayreti içerisinde olacağız.
Ya marketlerde, yaygın marketlerde bulunan bir üründü.
Evet. Yani o marketlerin tabii ürünü alıp almamasıyla alakalı bir pazarlama konusu olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi daha iyi pazarlamak için ne yapmak lazım? Onu araştırıyoruz yani. Pazarlama konusu söz konusu burada. Yoksa ürünün kendisinde, imalatında bir Şey söz konusu değil, vazgeçme söz konusu değil, devam edecek.
Devam edelim.
Nükleerin ardından yapılacak bu ikinci, üçüncü santrallerle alakalı. Bu anlamda Ruslarla temasta bulunulduğunu biliyoruz. Oradaki son durum nedir? Hem Sinop tarafında hem Trakya'da. İkinci sorum İliç Madeni ile alakalı. Oradaki durum, son durum nedir? Orası bundan sonraki süreçte nasıl?
Şimdi İliç'le alakalı biliyorsunuz orada içerisinde zararlı maddenin de bulunduğu liç edilmiş yığın için kayması söz konusuydu. Dolayısıyla o kayan malzemenin çevreye zarar vermemesi adına kaydığı yerden mutlaka kaldırılması, daha korunaklı, daha zarar vermeyecek bir noktaya taşınması gerekiyordu. Hem yığının altında kalan işçi kardeşlerimize ulaşmak hem de o malzemenin çevreye zarar vermesini ileride önlemek için bu kaza olduktan sonra gerek Çalışma Bakanlığı temsilcileri, gerek Çevre Bakanlığımız temsilcileri hep oradaydı. Beraber süreci yürüttük. Bizler de oradaydık. 2-3 gün kadar bu malzemenin nerelere kaldırılmasının mümkün olacağı konusunda incelemelerde bulunduk. Çevre Bakanlığı yetkilileriyle birlikte. Geçici olarak kaldırılıp depolanacak yerleri tespit ettik. Şu anda da hemen hemen bütün malzeme hala devam ediyor ama kayan malzemenin miktarına baktığımızda bize her gün ne kadar malzeme kaldırıldığına dair raporlar geliyor, günlük raporlar. O malzemeler hemen hemen kaldırıldı gibi bitme aşamasına geldi. Tabii bir madencilik faaliyetine başlayabilmek için sadece MAPEG'den işletme ruhsatı veya arama ruhsatı almak yeterli değil. İlgili kamu kurumlarından da izinler alınmadan orada madencilik faaliyetine izin verilmiyor. Bu izinlerden bir tanesi de Çevre Bakanlığı'ndan alınan izinler. Zaten İliç'teki madencilik faaliyetlerini durdurmamızın sebebi Çevre Bakanlığımızın vermiş olduğu izinleri iptal etmesinden kaynaklanıyor. Yani gerekçelerinden birisi de bu.
Daha sonra da orada şu anda geçici noktalara taşındı, bitmek üzere o kayan malzeme. Gerekli çevresel tedbirler alınmak üzere kalıcı depolama alanına tekrar nakledilecek o kayan malzemenin tamamı. Tekrar faaliyete geçebilmek için Çevre Bakanlığı yetkililerinin oradaki madencilik faaliyetine devam edilmesinde çevresel bir riskin olmadığına karar vermeleriyle mümkün. Eğer bu yönde tekrar izin verilirse madencilik faaliyetleri başlayabilir. Takdir edersiniz ki bu da ilgili arkadaşların, Çevre Bakanlığı'ndaki arkadaşların bu konudaki değerlendirmeleri neticesinde söz konusu olacaktır.
Bu kadar malzemenin taşınması, tekrar taşınacak ve bütün bunların şirketten alınması mümkün mü? Yani bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Şirket zaten bütün masrafları şirket yapıyor. Devletin bu konuda herhangi bir şeyi yok.
Şu andaki taşımalarda.
Tabii şu anki taşınması dahil, daha sonraki kalıcı depolama alanına taşınması dahil, şirketin kendisi tarafından karşılanıyor maliyetler.
Hı hı.
Devlet bu konuda bir harcama yapmıyor yani.
Şirketin ruhsatının iptali yönünde herhangi bir idari soruşturma, idari şey istem ya da dava var mı şu anda devam eden?
Yok.
Ruhsatla alakalı yok ama şirketin ÇED'in almış olduğu ÇED'le alakalı olabilir. Onu
Var, onlar var.
değil mi? Bildiğim kadarıyla mahkeme kararları da var. Dolayısıyla şirket faaliyetine devam edecekse yeniden bir ÇED raporu, yeniden alınacak izinler kapsamında ancak mümkün olabilir.
Hukuken soruyorum, yani Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaşanan kazanın herhangi bir şekilde aykırılığına dair tespit yok mu şu anda Enerji Bakanlığı'nda?
Bu inceleme yapılıyor. Teftiş kurulu da şey yapıyor ama bunun ruhsat iptaliyle bir şeysi yok. Yani bizim kaza nedeniyle ruhsat iptalini gerektiren bir yasal hükmümüz yok.
Hı.
Yani kaza olursa ruhsat iptal edilir gibi bir yasal dayanak yok. Faaliyet durdurulur.
Ama başka bir sebeplerle, yani aykırılık, başka aykırılıklar olursa iptal olabilir ama bu sırf kaza nedeniyle bir iptal yaptırımı öngörülmemiş kanun.
Tamam.
Şimdi biliyorsunuz bu konuda gerek Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu.
Ya,
Onların çalışmaları hemen hemen tamamlandı. Artık rapor aşamasına geçildi. Tabii bu komisyonun daha ziyade sorumluları belirlemenin ötesinde, çünkü sorumluları, ortada bir kaza var, can kayıpları var. Bunu daha çok adli merciler açıkçası Bilirkişi raporlarına dayanarak tespit etmeye çalışıyorlar. Kimin ne tür kusurları var. Bizim bakanlığımızın da ayrıca teftiş kurulunun çalışmaları devam ediyor. Tabii savcılıktaki raporlara da dikkat ediyoruz. Onlara da bakıyoruz. Onun haricinde yani ruhsat iptaline yönelik yasada bir şey yok. Ruhsat varlığını devam ettiriyor ama ruhsatın devam etmesi demek eşittir burada çalışma yapılabilir anlamına hiçbir zaman gelmez. Çalışma yapılabilmesi için ayrıca izinlerin alınması gerekiyor. En başta çevre izinlerinin alınması gerekiyor. Herhangi bir faaliyetin, madencilik faaliyetinin çevre ile ilgili izinleri olmadan zaten çalışma yapması mümkün değil. Yani biz de o zaman çalışma izni zaten vermiyoruz. Faaliyeti durduruyoruz. Maden yasasıyla alakalı bugüne kadar değişik torba yasaların içerisinde <clears throat> belli kısımlarını değiştirmeye, revize etmeye yönelik uygulamalar söz konusuydu. Ama esas hedefimiz maden yasasını sırf maden yasası olarak yeniden sektörle birlikte, çalışanlarla birlikte, onların da görüşlerini alarak madenciliğin daha güvenli bir şekilde yapılmasını temin edecek bir çalışma yapıyoruz. Yani komple maden yasasına yönelik bir çalışma var. Bununla birlikte acil olarak, yani bu çalışmayı bitirinceye kadar acil olarak gördüğümüz bazı hususlar yine önümüzdeki yasama döneminde meclisteki vekillerimize anlatmak suretiyle yine parça parça gündeme bazı maddeler gündeme gelebilir. Buradaki en büyük öncelediğimiz husus bunların çalışma yapılan sahaların rehabilitasyonunu daha aktif hale getirmeyi, daha sağlıklı, sürdürülebilir, yapılabilir hale getirmeyi bir kere hedefliyoruz. İstiyoruz ki bir maden faaliyeti yapıldıktan sonra orası çevreye zarar verecek bir mahiyette bırakılmasın, rehabilite edilsin. Edilmediği takdirde bu kamunun ilgili kuruluşlar tarafından yapılıp maliyeti ilgili kişiden yasal olarak tahsil edilsin ödemezse. Daha bu rehabilitasyon işini kuvvetlendirecek teklifleri sayın vekillerimizin iradelerine arz edeceğiz.
Yine iş güvenliği ile alakalı daha ne tür tedbirler, yasal tedbirler alınması lazım. Buna yoğunlaşıyoruz. Bu iki konuyu madencilik faaliyeti gösteren arkadaşlarımla muhatap olma yerine tek bir noktadan bulacak önümüzdeki en temel konulardan birisi bunlar. Ama bunlardan ari olarak da ilgili arkadaşlarımız maden yasasını bir bütüncül olarak ele alıp komple çalışmasını yapıyorlar. O ne zaman hazır olur? Şu anda süre veremiyorum ama çok fazla uzun sürmez diye düşünüyorum.
Hem sektörü hem de
Rehabilitasyon konusunda kafamızdaki düşünce şu: ruhsat sahiplerinden biliyorsunuz ruhsat harçları alıyoruz kamu olarak. Yine devlet hakkı ürettiği madenden, maden çeşitlerine göre değişen oranlarda devlet hakkı alıyoruz. Aynı zamanda bir rehabilitasyon bedeli de alıp madencilik faaliyetleri süresince bunun nemalandırılması da dahil değerini korumasını, çünkü madencilik faaliyetleri uzun süren faaliyetler, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl, 40 yıl süren faaliyetler olabiliyor. Zaten kısmen de tamamlandıkça rehabilite edilmesi de bir yandan söz konusu. Netice itibarıyla bu havuzda biriken rehabilitasyon bedellerinden bir maden ruhsat sahibi faaliyetlerini bitirdikten sonra herkesin ne kadar bir rehabilitasyon bedeli yatırdığı da hesabında belli olacak. O hesaptan rehabilitasyon harcamalarını yapacak. Ama rehabilitasyon harcamaları neticesinde yatırdığı bedel, nemalandırılmış bedel hala daha artı veriyorsa, işini bitirdikten, rehabilitasyon projesi uygulandıktan ve ilgili kamu kuruluş tarafından kabul edildikten sonra artan kısım söz konusuysa hak sahibine iade edilecek.
Eksikse.
Eksiklik söz konusuysa da kendisinden talep edilecek. Genel çerçevesi bu. Rehabilitasyon demişken burada şunu da belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz 4 Aralık Dünya Madenciler Günü. İnşallah oraya da bir maden zirvesi yapmak üzere hazırlık yapıyoruz ilgili sektör temsilcilerimizle birlikte.
Şimdi bugün burada maden kurtarma yarışması işte 3-4 gün devam edecek. Cuma günü değişik kategorilerdeki dereceye giren arkadaşlarımız belirlenmiş olacak. Biz 4 Aralık'ta yapmayı planlanan Dünya Madenciler Günü programına ayrı yarışma kategorileri de sektörümüze önerdik. Onlar da sağ olsunlar çok sıcak baktılar. Biz burada madencilik faaliyetlerinde rehabilitasyon faaliyetlerini özendirmek istiyoruz, ödüllendirmek istiyoruz. Dolayısıyla Sayın Başkanımıza bunu da önerdik. Sadece 4 Aralık'taki yapacağımız programda arama kurtarma yarışması ile yetinmeyelim. Vakit de var. En iyi rehabilitasyon örnekleri şeklinde bir ayrı bir yarışma kategorisi dizayn edecekler, yapacaklar. Muhtemelen burada madencilik faaliyetinde bulunan firmalarımız yapmış oldukları rehabilitasyon örnekleriyle yarışmaya katılacaklar. Bir jüri bunları değerlendirecek ve biz en iyi rehabilite örneklerini ödüllendirmiş olacağız. Hakeza diğer önem verdiğimiz hususlardan birisi iş güvenliği. İş güvenliği konusunda da ayrı bir yarışma kategorisi düşünüyoruz. En iyi iş güvenliği tedbirini almış olan madencilik firmalarını yine ödüllendireceğiz. Bir diğeri de madencilikte kadın istihdamı konusunda bir yarışma kategorimiz daha olacak.
Kadın istihdamı.
Dolayısıyla 4 Aralık'ta yapmayı planlanan Dünya Madenciler Günü organizasyonunda, madencilik zirvesinde sadece bu hafta yapılan kurtarma yarışmasında değil, diğer kategorilerde de en iyi örnekleri ortaya çıkarıp ödüllendirerek tüm madencilik faaliyeti yapan firmaları bu konuda ayrıca teşvik etmek de istiyoruz.
Sayın Bakanım, TÜRMES projesi var MAPEG'in. Bu web sayfasında da var. Artık bir harita üzerinde rehabilitasyonu yapılmış olan sahaları görebileceksiniz. Doğru söylüyorum değil mi Selçuk Bey?
Tabii öyle.
Evet Sayın Başkanım. Bu çok önemli bir şey. Yani çok yapılan çok güzel örnekler var. Maalesef bunlardan kimsenin haberi olmuyordu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı MAPEG bünyesinde web sayfasında artık bunları yayınlıyor.
Harita üzerinden il il nerede ne kadar şey yapılmış görebilecek.
Veri tabanından bunu çok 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 faydalı belirtmek istedim Sayın Bakanım izninizle.
Tabii tabii, yani çok önemli.
Çok önemli bu yani.
Bunun da veri tabanı oluşturacağız. Dolayısıyla hangi madencilik faaliyetinde ne tür rehabilitasyonlar yapılmış. Mesela ben buraya da dün geldim. Burada işte yıllardır TKİ işletmemiz kömür çıkartıyor. O sahayı gezdim.
Kömürü çıkartılmış, alan tekrar doldurulmuş, toprakla ağaçlandırılmış. Artık burası, bu ağaçlandırılan yerler bir orman mahiyetine dönüşmüş. Bir yandan da yani şey bitmeyi beklemeden, tüm faaliyetlerin bitmesi beklenmeden artık oradaki madencilik faaliyetleri tamamlanmış olan bölgelerde rehabilitasyonlar da eş zamanlı devam ediyor. Oralar tekrar toprakla dolduruyoruz. İşte ağaçlandırılması gerekiyorsa ağaçlandırıyoruz. Benzer uygulama birçok madencilik faaliyetlerinde söz konusu. Ama tabii bunu bu faaliyeti gösteren arkadaşların inisiyatifine de bırakmamamız lazım. Zorunlu kılmamız lazım. Ve gerçekten de uygulanabilir bir yasal altyapı da kurmak lazım. Kafamızdaki düşünce dediğim gibi madenciden bir rehabilitasyon bedelini de alıp o değeri de güncel tutup nemalandırıp bir rehabilitasyon işlemi yapıldığında da oradan o maliyeti karşılamak, artı eksisini daha sonra da yine yönetmek. Miktarı biraz daha doğru rakamlara artırabiliriz. Yani onun hesabını yaparız. Dolayısıyla bir de güncellenmesini temin edeceğiz.
Hazine hesabında toplandığı için nemalandırılamıyor. Dediğimiz gibi yasa çalışmalarında bizim bildiğiniz gibi bir daimi nezaretçilik sistemimiz var. Her madencilikte daimi nezaretçiler istihdam ediliyor. Dolayısıyla bunlar bir nevi bizim aslında MAPEG'in, yani kamunun orada birazcık da temsilcisi gibi maden takip açısından. Burası bunları bir güçlendirip bunlara da hem ruhsat sahibi karşısında güçlendirmeyi hem de bizim karşımızda iş güvenliği ile ilgili veya işte maden güvenliği ile ilgili bir kısım sorumluluklar yüklemeyi öngören bir çalışmamız var ki doğrudan takip edelim. O da belli bir oranda bağımsız olsun. Buna benzer bir kısım çalışmalarımız var, öngörülerimiz var, düzenleme çalışmalarımız.
Yani nezaretçi daha güvende, daha bağımsız hissedebilsin ki gerçekten bir eksiklikle karşılaştığında bunu daha rahat, daha kolay ilgili birimlere rapor edebilsin. Bunu daha nasıl kuvvetlendirebiliriz? Bu yönde.
Nasıl kuvvetlendireceğiniz var mı peki? Nasıl kuvvetlendirileceğine ilişkin.
Tabii. Evet.
Bir çalışmamız var. Bir kısım iş güvencesi sorunlar.
Paylaşabiliyor musunuz yoksa?
Şu aşamada taslak aşamasında olduğu için
Yani henüz taslak tabii bir ilgili bakanlıkların da görüşünü almak gerekiyor.
görüş.
Hı hı.
Yani tek başına Enerji Bakanlığı'nın taslağı yeterli olmaz. Her bakanlık kendi faaliyet alanlarıyla alakalı olarak Taslaklara görüş vermek suretiyle yasa metinleri biraz bir konsensusla oluşabiliyor. Dolayısıyla şu an için erken ama niyetin bu olduğunu söylemekte fayda görüyorum.
Yani iş güvenliği, Sayın Bakanım, iş güvenliği sorumluluğu ve denetimi zaten biliyorsunuz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda. Şu aşamada onlar yürütüyor. Tabii bunun bu haliyle devam etmesi şu andaki öngörümüz ama yeni bir yapı kurulur mu, kurulmaz mı? Bu çok daha ayrıntılı çalışılması gereken bir durum. Dolayısıyla biz iş güvenliği bağlamında dediğimiz gibi onlara ne kadar destek olabiliriz veya bu iş güvenliği önlemlerini kaza olmadan nasıl alınmasını sağlatırız. Bunun üzerinde yoğunlaşıyoruz şu aşamadaki şeyimiz, öngörümüz ve düşüncemiz bu.
Yani burada şunu da söylemek lazım. Komisyon da raporunu bugünlerde
Evet.
yayınlayacak. Oradaki çalışmanın da temel amacı bu tür kazaların bir daha olmaması için, yaşanmaması için ilaveten neler yapılması lazımı öneri olarak sunacaklar. Şimdi oradan da yararlanacağız mesela. Orada gerçekten çok ciddi çalışmalar yapıldı. İşte akademisyenler dinlendi, şirket dinlendi, ilgili bakanlık temsilcileri dinlendi. Netice itibarıyla bu tür kazaların önlenmesi için ne tür yasal düzenlemeler yapılması lazım da dahil olmak üzere karşımıza bir öneri de çıkacak. Dolayısıyla bu önerilerden de, bu komisyon raporundan da işte yararlanacağız. Komisyon neler öneriyor? Meclis neticede yasayı çıkaracak olan meclis. Önerilerdeki arkadaşlarımız da milletvekillerimiz o önerilerden de yine faydalanacak. Ben burada bir niyeti belirtmeye çalıştım. Yani biz ne yaparız da kazalar iyice azalır, hatta hiç kalmaz. Bunun peşindeyiz. Dolayısıyla <clears throat> yasal düzenleme konusundaki önceliklerimizden bir tanesi de yine bu olacak.